Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etkili bir cilt bakımı hazırlıyoruz. Bu cilt bakımı sayesinde cildimizdeki kırışıklıkları tek tek açacağız. Cildinizde cilt lekeleriniz varsa, çilleriniz varsa, yaşlılık lekeleriniz varsa hepsinin temizlenmesine de yardımcı olacak. Cildinizde sanki skin lifting özelliği ile arkadaşlar aydınlandığını hem de çok güzel bir şekilde toparlandığını hissedeceksiniz. Özellikle de iri geniş gözeneklere sahip olanlar için şahane de bir gözenek sıkılaştırıcı oluyor bu tarif. O yüzden sizler de cildinizin gerçekten bembeyaz süt gibi olmasını istiyorsanız, cildinizin toparlanmasını, yaşlılık belirtilerinin ortadan kalkmasını ve tabii ki de bu belirtiler daha oluşmadan önce bunlara karşı önlem almak istiyorsanız mutlaka bu özel tarifimizi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifle birlikte almış olduğunuz sonuca herkes çok şaşıracak. Herkes size cildine ne yaptırdın diye soracak. Gerçekten çok uzun yıllardır benim kullandığım ve her zaman da severek kullanmaya devam ettiğim tariflerimden bir tanesi. Bu tarifle ilgili sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bazen çok beyaz tenli olan kişilerde özellikle de omuz bölgesinde, sırt bölgesinde çillenmeler olabiliyor. Buradaki çillerin de rengini açmak için bu tarifi kullanabilirsiniz. Sizlerin de arkadaşlar o çillerin renginin pigment pigment açıldığını görünce ne kadar mutlu olacağınızı tahmin edebiliyorum. Çünkü gerçekten çilleri geçirmek çok zor bir iş. Bunlara karşı çok fazla efor harcamanız, çok fazla bakım yapmanız gerekiyor. Ama bu maskeyi sadece cildinize sürmeniz yeterli olacaktır. Sürdükçe ton ton cilt tonunuzda açılmalar yaratacak. O yüksek lekeli bölgelerin gün gün ağarması, özellikle de çillerin o benek benek görünümlerinin küçülmesi hepinizin çok da hoşuna gideceğini düşünüyorum. Eğer ki sizler de çillerle uğraşmada bir çözüm yolu arıyorsanız mutlaka bu özel tarifimizi kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarifi arkadaşlar kullanacağımız zaman güneş ışığı ile temas etmeyeceğimiz bir zamanda kullanmak en önemli özelliklerinden bir tanesi. O yüzden genellikle bu tarifi gece bakımı olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü cildinizin bu tariften sonra birazcık dinlenmeye ihtiyacı olacaktır. Bu cildimizdeki dinlenmeyi sağlamak için de tabii ki de gün içerisinde evden çıkmayacağınız zamanlarda da bu tarifi uygulayabilirsiniz. Ama en önemli, en güzel sonucu gece uyguladığınızda alacaksınız. Yapımı çok basit, sadece yarım saat cildinizde kalması yeterli oluyor. Yarım saat sonrasında bunu cildinizden isteyenler bir pamuk ile çıkartabilirler. İsteyenler tabii ki de ılık suyla yıkadıktan sonra cildinizi mutlaka toniklemeniz gerekecektir. Özellikle maya birazcık cildinizde alerjik olabilir. Alerjik bir cilt yapısına sahipseniz denemeden önce testinizi yapmayı ihmal etmeyin bileğinizde. Şimdi hemen bu özel tarifimizin yapılışına geçelim. Buradaki arkadaşlar kullanacağımız miktar bir kişi için her zaman tek tek hazırlamamız gerekiyor. Yani bir kere hazırlayıp hepsini buzdolabına bekletemiyoruz maalesef. O yüzden tek kullanımlık şeklinde sizlere bu özel formu hemen hazırlamaya geçelim. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde görmüş olduğunuz gibi ben burada toz mayadan yararlandım. İsteyen arkadaşlarım yaş maya da kullanabilirler. İkisi arasındaki ölçü değişimi çeyrek paket yaş maya ile olacaktır. Mayalarımızı biraz aktif hale getirmek hem de cildimizde arkadaşlar bir pürüzsüzlük hissi yakalamak, cildimizin sıkılaşmasını sağlamak için ben burada pudra şekerinden yararlanıyorum. Eğer birazcık daha cildinizin peeling'e ihtiyacı varsa cildinizi çok fazla tabii ki de çizmeyecek şekilde ince granüllü, biliyorsunuz bazı şekerlerin granülleri birazcık daha büyüktür. Bunun yerine ince granüllü bir toz şeker bulabilirsiniz. Ondan da yararlanabilirsiniz. Ama ben cildimin şu anda peeling'e ihtiyacı olmadığı için cildimi çizmeyecek, cildimi pamuk gibi yapacak hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi pudra şekerinden içerisine ilave ettim. Maya ve pudra şekeri cildinizde o kadar güzel bir sıkılaşma yaratıyor ki gerçekten sonuca inanamayacaksınız. Sanki bir operasyondan gerçekten geçmiş gibi hem gözenekleriniz sıkılaşıyor hem cildiniz toparlanıyor. Şimdi hemen bu maskeyi aktif hale getirelim. Şöyle gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı kadar ortalama ılık suyumu içerisine ilave ettim ve bunların hızlı bir şekilde çözülmesini sağlıyorum. Bu tarif için arkadaşlar kullanmış olduğumuz suyun ölçüsü gerçekten çok önemli. Özellikle de suyun derecesi bizler için çok büyük bir arz edecektir. O yüzden burada çok yüksek dereceli sular yerine daha ılık dereceli, yani 70 derece 60 derece arasında olan sulardan yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü biliyoruz ki arkadaşlar mayalar aslında yaşayan canlı minik minik parçacıklar. Bunların tekrar yaşam bulması için, cildimizin üzerindeki fazla yağı tüketmesi için, cildimizi sıkılaştırması için birazcık aktif hale getirmek gerekiyor. Hayat deyince de tabii ki en eski tarihlerden bugüne tüm hayat formları aslında bir damla su ile başlamış oluyor. O yüzden su burada mayamızın aktifleşmesi için çok önemli. Mayamızın daha da aktif bir hale gelmesi için içerisine besin olarak şeker de ilave ettik. Burada aslında yapmış olduğumuz şey mayayı olabildiğince beslemek olacak. Çünkü maya cildinizi hem çok güzel bir şekilde toparlıyor hem de ton ton açılmasına yardımcı oluyor. Ben şöyle iyice arkadaşlar görüyorsunuz. Bunun artık o mayanın ufak ufak tanecikleri ortadan kalkana kadar gördüğünüz gibi bunu bir tahta kaşık ile karıştırıyorum. Bu tarifin asıl püf noktalarından bir tanesi bu işlemi yaparken mutlaka arkadaşlar tahta kaşıklardan yararlanalım. Çünkü metal ile özellikle de çelik ile temasına istediğimiz işlemi alamıyoruz. Ve ben burada cildimizin pH'ına uygun olmasını istediğim için içerisine gül suyu ilave edeceğim. Gül suyu biliyorsunuz ki cildimizin gerçekten hem pH'ını dengeliyor hem de cildinizin beyazlaşmasına, sivilcelerinizin yok olmasını sağlıyor.
Şöyle ortalama 2 kaşık kadar gül suyu bu tarife gerçekten tam oluyor arkadaşlar. Bu maskeyi uyguladıktan sonra da bu maskenin üzerine mutlaka tonikleme işlemini yapmamız gerekecek. Bu tonikleme işleminde de ben gül suyundan yararlanıyorum. Tek başına doğadaki en güzel toniklerden bir tanesi. Sizlerin de bunu bu şekilde kullanmasını tavsiye ederim. Gerçekten cildinizde hem bir iyileşme sağlıyor hem hoş güzel kokusuyla sizleri bu bakımı yapmaya böyle çağıracak derecede çok hoş oluyor. O yüzden şöyle hepsinin güzelce karışması lazım. İyicene karıştığına emin olana kadar güzelce karıştırdıktan sonra burada birazcık botoks etkisi almak istiyoruz. Cildimizin kırışıklıklarının gitmesini, toparlanmasını istiyoruz. Bunun için de botoks denince aklımıza gelebilecek en güzel ürünlerden bir tanesi baldan yararlanacağım. Bal botoks etkisinin yanı sıra çok güzel bir dolgu malzemesidir diyebilirim. İçerisinde bulunan yüksek nem ile cildinizin gerçekten neme doymasını sağlıyor. Nem bizler için çok önemli. Özellikle de cildimizin kırışmasını önlemede, kırışıklıkları doldurmada en çok kullanmamız gereken şeylerden bir tanesi cilt bakımlarımızda yüksek nemlendirici özelliği olan ürünleri kullanmak olacaktır. Ben de bugün sizler için bu hazırlamış olduğum özel maskemde içerisinde yüksek nemi barındıran baldan yararlanmak istedim. Ben ballı tarifleri çok seviyorum. Cildim tarafından gerçekten çok hızlı bir şekilde emiliyor. Bir de arkadaşlar cildinizin nasıl neme doyduğunu, nasıl yumuşacık, bembeyaz olduğunu hissetmenizi sağlıyor. Cildinizi adeta bebek cildine dönüştürecek. Hem de cildimizdeki kolajen sentezinin artmasına da yardımcı olacak bir fonksiyonu var. Şöyle hemen bunu cildimize sürüyoruz. Bu maske diğer maskelere göre arkadaşlar birazcık daha sulu bir maske olması gerekiyor. Çok yoğun bir formda değil. Bunun cildimize şöyle damlatıyoruz ve cildimiz tarafından emilmesini bekliyoruz. Güzel bir şekilde bu cildimiz tarafından emildikten sonra yaklaşık 30 dakikada cildimiz arkadaşlar bunu iyicene emmiş olacak ve cildinizdeki zaten o ufak ufak çatlanmaları göreceksiniz. Bunu gördükten sonra ılık suyla arkadaşlar cildinizi durulamayı ve daha sonrasında tonikleme işlemi yapıp hatta daha sonrasında evde hazırladığınız kendi cilt bakım kremlerinizle cildinize bakım yapmayı ihmal etmeyin. Gerçekten çok hızlı sonuç alabileceğiniz, hazırlaması da uygulaması da çok zevkli ve çok kolay tariflerden bir tanesini bugün sizlerle birlikte hazırladık arkadaşlar. Sizler de haftada bir kere düzenli olarak bu tarifi kullandığınızda cildinizin nasıl hızlı bir şekilde değişmeye başladığını görünce gerçekten vazgeçemediğiniz tariflerinizden biri olacak. Benim tarifim bugünlük sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken Aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da sizlerden çok güzel sorular geliyor ve sizlerin istekleri üzerine de çok güzel tarifleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Oradan da istediğiniz tariflerin neler olduğunu bana bildirirseniz ben de sizler için yeni güzel içerikler üretmiş olabilirim. Bu arada henüz daha kanalıma yeni karşılaşan arkadaşlarım için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirim çanlarınızı aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Böylelikle yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilir, güzelliğinize güzellik katabilirsiniz. Hepinize şimdiden sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.